Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Amerika'nın Texas eyaletinde yeni bir güne daha uyandık ve bugün büyük gün. Tarihlerimiz 4 Mayıs'ı gösteriyor. Bu ne demek oluyor? Bugün Green Card çekiliş sonuçları açıklanıyor. Kazanan kim? Ben. Bugün Green Card'ı kazanıyorum. Geçen haftaki videomu izleyenler biliyor. Dedim ki haftaya Green Card açıklanıyor ve ben Green Card'ı kazandım. Sizden de bir şey istiyorum dedim. Beni tebrik edin Green Card'ı kazandığım için dedim. Ve yüzlerce tebrik mesajı gelmiş. Bugün o gün mü? Hep birlikte göreceğiz. Bugün kader bana gülüyor. Hazır mıyız? Şimdi bir yandan kahvaltı hazırlayalım, bir yandan da sohbet edelim. Bugün çok işimiz var. Yapmamız gerekenler kahvaltı. Kahvaltıdan sonra hatta birazdan Ramazan gelecek. Buranın downtown'una gideceğiz. Daha önce ben de gitmedim, bilmiyorum. Orada bir Türk marketi varmış. Oraya gideceğiz. Green Card sonucumuz açıklanacak. Onun haricinde bugün çalışmıyorum ama bugün toplantı var. İş toplantısına gideceğiz. Nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Ve bir kargo vermemiz gerekiyor. Bu kargoda ne kargosu biliyor musunuz? 2022 yılında Work and Travel yapmıştım ya, bunu bana soruyorsunuz. Vergileri geri aldın mı diye. Şimdi biz buranın vatandaşı olmadığımız için çalışırken bir yandan da Amerikan hükümetine vergi ödüyoruz. Ve Türkiye'ye geri döndüğümüzde bu vergileri alabiliyoruz. Ben 2022'de Work and Travel yaptım ama 2023'te vergilerimi almamıştım. Onları bu sene 2024'te de alabiliyormuşum. Bunu bilmiyordum. Evraklarımı falan hazırladım. Onları kargoya vermem gerekiyor. Toplam vergi iadem ne kadar çıktı? Eyalet ve federal vergisi için toplamda 1060 dolar falan iadem çıktı. Yani bana iade edilmesi gereken vergi hesabıma yatacak herhalde. Onu sonraki videolarda geldiğinde gösteririm. Bugün hiç huyum değildir ama kıymalı yumurta yapacağım. Sırf siz geldiniz diye. Zeytinlerimiz var. Yumurta, salatalık, peynir, domates, bir de muz. Bugün bu Green Card bana çıkmalı arkadaşlar. Hem Amerika'dayım şu anda. Çok kolay bir şekilde erişebiliyormuşum Green Card'a. Türkiye'deki kadar sıra beklemem gerekmiyormuş. Hem hali hazırda buradayım. Hem işim var, çalışıyorum. Hem de sadık bir vatandaş olurum. Yani bazen sokaklarda gezerken homeless'ları görüyorum. Diyorum ki bunlar bile vatandaşlar burada. Koskoca Amerika'ya beni mi sığdıramadınız? Hayatımın dönüm noktası olabilir. Ya çekilişle kazanacağım, ya gerçekten aşık olup evleneceğim.
Evleneceğim.
Ya da şöyle bir şey varmış. Amerika'da Allah korusun da bir kaza geçirirseniz size Green Card veriyorlarmış. Yani inşallah başıma böyle bir şey gelmez tabii ki de. Geçen gün bir tane TikTok'ta gördüm. Kadın Green Card alabileceğini öğrendi, arabaların önüne atlıyor. Bir de eğer çok büyük bir suça tanıklık ederseniz Green Card alabiliyormuşsunuz. Ben bunu bilmiyordum ama ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir önceki gelişimde videosu da var. Amerika'nın en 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 tehlikeli mahallelerinden bir tanesine gittim. South Side olarak geçiyor Chicago'da. Shameless dizisini belki biliyorsunuzdur. Orada çekiliyor ve çok tehlikeli olmasıyla nam salmış. Sırf oradaki evi göreyim diye oraya gittim. Orada her an bir suça tanıklık edebilirdim yani. Eğer bir gün olur da bana misafirliğe gelirseniz size ikram edebileceğim şeylerin listesi. Reese's, Reese's, Ve daha fazla receipt. Bu arada haftaya öyle bir vlog geliyor ki onu çoktan çektim. Demiştim ya size bir konsere gideceğim diye. Bad Bunny konserine. O konsere gittim. Son dakika oldu ve bilet aldım. Harika bir konser geçirdik. Haftaya pazarda onu yayınlayacağım. Mutlaka izleyin. Bir hayale daha birlikte tik attık. En önden izledim konseri. Çok yakındım ya. Bad Bunny, bak siz şuradasınız, Bad Bunny burada. O kadar yakındım. Bu arada kanalıma abone oluyor musunuz şu anda? Boş durmayın, abone olun. Kahvaltım şu şekilde hazır. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Birazdan da Ramazan gelir beni almaya. Merhaba. Green Card çıktı mı? Kargo için geldik. Burası USPS. Burası PTT gibi aslında. Belgelerimi göndereceğim. Aa, bu ne sıra? Gerçekten PTT gibi. Şurada self servis alanı var ama hiçbir şey anlamadım. Şu sırayı bekleyeceğim şimdi. Ama ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi bana orada zarf verecekler mi, vermeyecekler mi diye panik oldum. Gittim iki tane şundan, iki tane de bundan aldım. Ama hiçbir şey anlamadım. Hello, I have two documents to ship, but I have no idea what to do.
Okay, sure. Let me see what you got. Are you trying to get it there fast?
It doesn't matter. I can just take the regular one.
Okay. If you don't need it that fast, so let's just use this one.
Okay, I don't need it. And what about, do I need a domestic stamp?
No, we'll put postage on there.
Okay.
Okay.
Buraya kendi adresimi, buraya da göndereceğim adresi yazmam gerekiyormuş. Ve içine koymam gerekiyormuş. Tek yapmam gereken bu. Şimdi kargolarımızı verdik. Beklediğim kadar zor değilmiş. İki tane adrese gönderdim. Bir tanesi Wisconsin'e gitti, bir tanesi Texas Austin'e gitti. İki tane seçenek sundu kadın bana. Bir tanesi öncelikli kargo, yani çabuk ulaşan kargo. Bir tanesi normal sürede ulaşan kargo. Dedim normal ulaşsın, acelesi yok. Paketledim, adreslerini yazdım üstüne. İkisini de gönderdik. Bana iki tane şöyle fiş verdi. Bunlardan da web sitesinden takip edecekmişim nerede olduğunu. Toplamda da ikisine 16 dolar ödemişim. Ben daha fazla bekliyordum. Şimdi bu kargolarımız gidecek. Onlar araştıracaklar, inceleyecekler. Sonra bana vergimi geri ödeyecekler. Yaklaşık 1100 dolar falan. Onu da sonraki videolarda gösteririm artık ne kadar sürede yatacak bilmiyorum. Hadi Türk marketine gidelim. Bakın kapıda ne yazıyor? Türkiye kokuyor burası. Hemen size fiyatları göstereyim. Siz buralara nereden geldiniz?
Sen buralara nereden girdin?
Türk ürünlerinin şu dolar para birimiyle satıldığını görmek çok değişik. Rize çayı var. Bayağı da büyük ha. Aa, burada mesela bir arkadaşım eve çıksa ev hediyesi olarak ne alacağımı buldum. Anneler alır ya. Nar ekşisi var. Kısır yaparsak, Ramazan kısır yaparsak nar ekşisi var burada. Kısırlık bulgur var mı peki? Var. 10 dolar. Çok pahalı değil mi ama? İrmik var. İrmik helvası yapmak istersek. Güllaç bile var gerçekten. Dondurmalar. Bunları nasıl getiriyorsunuz Türkiye'den? Baklava var. 38 dolar şu. Tulumba tatlısı var. Fakir tatlısı. Artık fakir tatlısı değil çünkü 10 dolar. Aa, bak sucuk da var. Getirdiğim sucuklar hala bitmedi. Abur cubur kısmına bakmak istiyorum. Eti karam. Karam alalım. Ülker çikolatalı gofret 85 cent.
Önceden Türkiye'de de bu 50 kuruştu. 0.50 kuruştu. Gemlik zeytini var. 9 dolar. Ben yanımda gelirken acuka bile getirmiştim biliyor musunuz? Buralarda aç kalacağım diye saçma bir korkum var benim. Hiç Türkiye'de acuka yedin mi diye sorarsanız hayır yemedim ama belki Amerika'ya geldiğimde canım çeker diye getirmiştim. Aa, cevizli sucuk. Bunu da getirdim ben Türkiye'den biliyor musun? <laughs> Ben her şeyi getirmişim yanımda. Helva alayım helva. Bir tane cevizli helva alıyorum ya.
2 hours later.
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that?
Şimdi iş toplantısına geldim. Birazdan başlayacak. Toplantı ne hakkında olacak bilmiyorum. Otelin odalarından bir tanesine düzenleyeceklermiş toplantıyı. Birazcık iş toplantısına göre gayri resmi oldum. Zaten çalışırken sürekli gömlek kravat taktığımız için toplantıya özgür gelmek istedim. Bütün agentlar, bütün managerlar, bütün supervisorlar orada olacak. Toplantı öncesinde baş menajerimiz bize bir tane anket gönderdi. Dedi ki buradaki soruları cevaplayın. Bizim hakkımızda, takım arkadaşlarınız, iş hakkında neler düşünüyorsunuz bize anlatın dedi. Ben de bazı düşüncelerimi dile getirdim. Zaten anonim olması gerekiyormuş formun.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar gelmiş.
Senin anonu kim yaptı belli olmasın, bana ne?
Hiç kimse adını yazmıyor. Menajerimiz dedi ki dürüst olun. Ben de gayet dürüst oldum. Kötü bir şey yazmadım ama. Bir de benim yazdığımı anlamasınlar diye ne yaptım biliyor musunuz? Bir tane soru vardı. Soruda şey soruluyor. Çalışmaktan en çok zevk aldığınız takım arkadaşınız kim? Oraya kendimi yazdım. Neyse ben toplantıya gidiyorum. Çekersem gösteririm. Toplantıdan çıkışta neler olduğunu anlatırım. Hadi gidelim. Size çalıştığım front desk'i göstereyim mi? Otelin girişindeyiz. İnsanların check-in yaptığı yerdeyiz. Tam olarak şurası. Burası bizim front desk'imiz. Bunlar kiosklarımız. Hem şurada çalışıyoruz bilgisayarlarda. Bazen de burada çalışıyoruz. Çalışmazken burada durmak çok garip. Ben işimi çok severek yapıyorum. O yüzden her gün çalışabilirim burada. Her gün işe gelebilirim. Hintliler geldi, onları bekliyorum. You wanna say hi to my vlog?
Hi.
This way. 7105, this one. Is it a presidential suite or not? Maybe it's a hospitality. Yes, it is. Toplantımız burada yapılacakmış. Manzaramız harika. Burası otelin açık hava havuzu. Hafta sonları açılıyor sadece, yaz henüz gelmediği için. Burada yiyecekler var. Sıcak pizzalar.
Şimdi toplantıyı bitirdik. O kadar gelişmeler olmuş ki haberimiz yok. O size gösterdiğim kısım var ya, otelin çalıştığımız kısmı. Orayı unutun. Artık orada çalışmıyoruz. Her şey değişecekmiş. Bulunduğumuz konum, çalıştığımız bilgisayarlar, çalıştığımız sistem, her şey değişecekmiş ve bu 15 gün içinde falan olacakmış. Toplantının ana konusu buydu. Büyük bir inşaat başlayacakmış. 15 gün içinde de her şeyi tamamlamayı planlıyorlarmış. Onun dışında değerlendirmeler falan yaptık. Herkes önerilerini, şikayetlerini, beklentilerini dile getirdi. Bayağı da uzun sürdü. Yaklaşık 3 saat sürdü. İyi ki de o işim videosunu çekmemişim size. Çünkü her şey değişecekmiş zaten. O yüzden her şey bir değişsin. Size işimi öyle göstermek, öyle tanıtmak istiyorum. Green Card da açıklandı bu arada. Birazdan odama gidiyorum. Orada Green Card sonuçlarına birlikte bakacağız, tamam mı? Hazır mıyız sonucu öğrenmeye? Sabahtan beri bekliyorum. Sonuca bakmadım. Sabah da bir story attım. Bugün Green Card bana çıkıyor diye. O kadar merak etmişsiniz ki. Yemin ederim yüzlerce mesaj gelmiş. Allah'ım ne olursun. Ya şimdi bir dualarımı edebilir miyim? Congratulations. Tebrikler yazısını göreyim. Kader anındayız şu anda. Giriyorum siteye. Çıkarsa şaşırmayacağım zaten. Bu beklediğim bir şeydi. Bence çoğunuz şaşırmayacaksınız bana çıkarsa. Annemi arasam desem ki anne bana Green Card çıktı, ben artık Amerikan vatandaşlığı alabiliyorum desem annem tebrik ederim der ve şaşırmaz. İlk önce ablamınkine bakmak istiyorum. Ablam da bakmadı. Ablam benim uğuruma inandığı için bana bırakmıştı. Hadi bakalım, bismillah. <laughs> Screenshot almışım başvurduğum zaman ve screenshot aldığım fotoğrafın altına açıklamasını ne yazmışım biliyor musunuz? Emirhan Green Card kazandı. Allah'ım ne olursun. Bu arada bu benim 3. başvuruşum. Soy isim, doğum yılı. Ablam şu an uyuyor Türkiye'de. Ararım direkt. Hadi bismillah. Olmadı be abla. Şansına küs. Sıra geldi bana. Hiçbir kimseyle çıkmamış he. Mesajları falan okudum. Arkadaşlarıma falan da sordum. Hazır mıyız? Bana çıkması lazım bunun ya. Her harfi yazarken bismillah diyeceğim. 2 bismillah, 0 bismillah, 2 bismillah, 5 bismillah, A bismillah, bismillah, bismillah deyince kafam karışıyor ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Soy isim Başalan. Doğum yılımızı da yazalım. Dırırım, dırırım, dırırırırır. Hadi tıklıyorum. Tıklıyorum. Şu an çok mutsuzum. Gerçekten çok moralim bozuldu şu anda. 3 yıldır şu yazıyı görüyorum sürekli. Yeter artık. Bana ne zaman çıkacak bu ya? Bana çıkmayan Green Card kime çıkıyor bu arada?
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
İtiraz etmek istiyorum buna. Yazık. Bana vermediniz ya şu Green Card'ı. Bir an olsun şüphem yoktu bana çıkacağından, biliyor musunuz? Kime çıktı bu Green Card? Şu an Green Card çıkan birisi izliyorsa bunu yazsın bana çıktı diye. Uf, bir yıl daha beklemek istemiyorum ya. İnşallah seneye bu zamanlar Green Card bana çıktı diye o videoyu atmış olurum buraya. Gerçekten çok üzgünüm. Bakın şaka yapmıyorum. Dünyam başıma yıkıldı şu anda. Neyse ki şu anda Amerika'dayım. Her zaman mutsuz olduğumda tutunacak bir dal bulmaya çalışıyorum.
Neyse, videomuzu böyle kapatıyoruz. Ne yapalım? Bu haftanın videosu biraz kısa olmuş olabilir. Olsun, yine de görüştük. Haftada bir görüşüyoruz mutlaka. Haftaya konser videosu geliyor. Kaçırmayın, onu izleyin. Çok güzel bir vlog oldu. Bana olan inancınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, kazanamadık bu senede. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı da buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Haftaya yeni bir videoyla, konser videosuyla görüşmek üzere. Hepinize Texas'tan çok sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.